Üretimi dahil bir maliyeti var. Yani burada da yine karbon salınımı oluyor.
Hocam şu, amacımız şu, biz burada bunu ürettik ya, indi, diğer drone'u gönderdik.
Amacımız eğer
O da indi, şarj olana kadar diğer drone'u gönderdi. Bunun arkasında bir 8 saat karanlık faz olması gerekiyor fotosentezde. Işıklar sönecek ama elektriğini şarj olacak. 30 tane drone'umuzu dönüşümlü olarak gönderdik. O 0.8 1.6'ya geldi diyelim ki. Hasat edeceğiz. Artık biyodizel mi yapacağız, ilaç mı yapacağız, gübre mi yapacağız, yem mi yapacağız, gıda hap mı yapacağız, un mu yapacağız? Zaten ürüne dönüştüreceğimiz için yani Betül GÜROY.
Hocam isminizi hatırlatır mısınız? Betül Hocam. Şimdi burada karbondioksitin asıl kaynağı işte fabrika bacaları vesaire gibi de odaklanmak yerine sonradan atmosferdeki odakları tespit edip de oraya odaklanmak ve işte drone vesaire gibi bir araçla, yöntemle oraya ulaşmak arasında siz niye burayı tercih ettiniz? Mesela fabrika bacası vesaire oraya odaklanmak daha şey değil mi?
Neden tercih ettim? Şimdi hocam şöyle anlatayım size. Yani bunu tercih etmemin sebebi yani bir taraf var hocam, doğru, haklısınız.
Burada bir şey var. Yani bir ha.
Ben bunu size çok bir iki dakikada anlatacağım. Şimdi hocam
Kalem var mı? Hocam geliyor kalem.
Benim çantada var. Eğer yazılmış.
burası bizim dünyamız. Burası 0. enlem. Burası 30. enlem. Burası 60. enlem. Burası da 90. enlem. Aynıları burada da var hocam. Şimdi güneş ışını buraya dik geldiği zaman okyanuslar var ya hocam, şurası işte Amerikalar, Avrupalar, Afrikalar falan. Burada Atlantik var, burada Pasifik var. Burası kutuplar. Karbondioksit kutuplardan soğuk su olduğu için daha iyi inebiliyor. Buralarda akıntı sistemleri var hocam. Soğuk su akıntıları kutuplardan geldiği zaman soğuk, böyle bir şey. Şimdi güneş ışını buraya dik geldiği zaman bu deniz suyundaki H2O yukarı çıkıyor. Bu H2O sürekli yukarıya çıktığı zaman şu 0 ile 30 arasında bir Hadley hücresi dediğimiz bir bulutun üstünde bir rüzgar sistemi. Atmosferik sirkülasyon. Bu çıktığı zaman şu 10. enlemlerde Amazonlar oluşuyor. Yağmur ormanları oluşuyor. Havadaki su olduğu gibi burada boşalıyor. 20. enleme geldiği zaman su azalıyor. 30. enlemlere geldiği zaman buralarda çölleşme oluyor. Bizim burada Kıbrıs'a ve Antalya'ya denk geliyor. Biz tam şu 32. 36. enlemden sonra başlıyoruz hocam. Ve burada Ferrel hücresi başlıyor. Eğer havada karbondioksit çoksa bu güneş ışını çarptı.
Tekrar bu moleküle çarpınca bir daha bunun buharlaşmasını sağlıyor. Bir kere buharlaşacağına iki kere buharlaşıyor. Bu sefer Hadley hücresi 10. enlemde biteceğine ya daha erken ya geç bitiyor. Bunda bilim adamları şu anda net değil. Buna Hadley daralması mı, Hadley genişlemesi mi olacağı insanların alacağı karara bağlı olarak değişecek. Tabii dünyanın Milankovitch döngüsünde bir sürü şeyler var. Hani illaki bir buzul yaşam gelecek ama belki 100 bin yıl sonra, belki bilmiyoruz onu. Onun hesaplayıcıları ayrı. Şimdi bu olduğu zaman burada şu 30. enlem de Ferrel hücresi dediğimiz Türkiye'nin bulunduğu atmosfer iklim koşullarını oluşturan sistem olacağına ve şu 30. enlemdeki çölleşme buraya doğru kayıyor. Buraya doğru kayınca burada jet akımları da var bu arada. Burada atmosferde sıcaklıkla birlikte bir tabakalaşma oluyor ve karbondioksit buralara sıkışıyor. Biz şimdi dronlarımızı bu haritalandırmayla bulacağız, oraya göndereceğiz. Tek atış. Yani Türkiye'nin nerelerinde yani işte bir şehir çok kirli, oradaki karbondioksit alalımdan ziyade bu Lagrangian dinamiği dediğim şey, bu dinamikle karbondioksit molekülünü yakalıyor. Sen yalan söylüyorsun diyecek ticaret yapan adama. Sen bu kadar karbondioksit, yani onu izlemeye başladığı zaman.
Şeye gelmedik hala. Şimdi burada o söylediğiniz işte jet akımlar oluşuyor dediniz. Orada karbondioksit sıkışıyor dediniz. Tamam. Bir de orada bir fabrika var.
Buradaki fabrika bu tekniği kullanarak da bunu yapabilir. Yani kendi karbondioksit molekülünü buradan...
Yani oraya odaklanmak yerine oradaki o söylediğiniz karbondioksitin sıkıştığı noktaya odaklanmak. Yani o kaynağı asıl tespit etsek, daha atmosfere çıkmadan yapsak daha etkili olmaz mı?
Çünkü bu ne olur? Bu dünya daha etkili olur ama şimdi siz dünyanın Pasifik Okyanusu veya Atlantik Okyanusu'nda böyle bir olay meydana geldiğinde oraya nasıl ulaşacaksınız? Karbondioksitin size gelmesini mi bekleyeceksiniz? Yani ben dünyanın işte Amerika, burada şuralar endüstriyel bölgeler, Koreler, Kuzey Amerika'nın bazı bölgeleri, bir de şuralar.
Benim fabrikamda yok aslında.
Yani dünyada
Kore'deki fabrikadan karbondioksit salınımı oluyor, bana geliyor.
hocam dünyada neresi endüstrileşmiş belli. Nerede nüfus yoğunluğu çok belli. Ama iklimi bu şekilde biz emisyonu geçmişten, yani yeni fark ettik. Yani bugün sizin dediğinizi alsak mantıklı. Ama geçmişten getirdiklerimizi temizlemek için şu anda dağılmış vaziyette. Ben de iklim bilimci
Peki burada bir bulut gibi karbondioksitin bir kümeleşmesi, bir öyle bir şey
mesela afinite işte. Benim o mesela duvarımda yazıyor. Atmosferdeki o sera gazlarının afinitesi denilen bir kurum.
bulut gibi bizim gördüğümüz şey bulutu gibi.
Yani o kendi kaybolmuyor mu doğal yollarla? İlla müdahale mi edilmesi lazım dışarıdan?
Karbondioksit atmosferde mesela su buharı 9 gün kalır.
Yani öyle sıkışmış.
9 gün sonra bir yerde illaki yağacak.
Ama şeyler
Ama o binlerce yıl kalıyor karbondioksit.
aynen.
Metan artı şöyle bir şey var. Şimdi bu güneş ışığının etkisi karbondioksit de geldi çarptı, sonra benim derime çarptı. Bir de bunun metan ayağı var. Yakar derilerinizi. Yani sadece iklim değişikliğinin afinite şu hocam.
Ne afinite mi dediniz hocam?
Ben şimdi diyelim ki hidrojenim, siz de oksijensiniz, su molekülü olacağız. Bizim birbirimize çekilmemiz gerekiyor. Birimizden birinin afinitesinin olması lazım. Ben şimdi atmosferden bunu yakalamam için o afiniteyi işlemem lazım. Hem makinama, hem oradaki malzememe, hem algoritmama.
Karbondioksit o afinite dediğiniz şeyle moleküller birbirine şey mi oluyor?
Evet, benim yukarıya gönderdiğim şeyin afinitesi cezbedecek, karbondioksit bana gel diyecek.
Hmm.